Bir insan tezek kokusunu özler mi kardeş? Vallahi de özledim. Geçenlerde telefonum çaldı. Baktım Karahisar'dan biri arıyor. Diyor hocam acil gel ineğim doğuruyor. Dedim kardeşim ben pandemi dolayısıyla evden çalışıyorum. E dedi hoca nasıl olacak? Dedim bekle. Hemen bir görüntülü arama yaptım. Ben buradan sana yaptırırım, sakin ol. Necati amca bak şimdi ne yapacaksın? İlk önce eldivenini giyeceksin. Tamam giy güzelce, oh geçir. Süpersin, harika. Başladım tarif etmeye. Dedim ineğin arkasına geç. Bacaklarını tut. Çek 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 çek. Anlayacağınız online platformdan doğum yaptırdım. Necati amca o delik değil kurban olduğum ya. Ben sana öğretmenim mi? Söyledim bak. Alttaki delik, alttaki deliğe geç. Süper. Pandemiden önce kendimi mutsuz sanıyordum. Halbuki ne kadar mutluymuşum.